Evet, şimdiki yarım çizim efektini yapacağız. Bunun için yine dediğim gibi farklı görsel kullanabilirsiniz. Ben görsellerimi yine de size atacağım. Bu görseli kullanacağız. Şimdi bu da çok kolay, dört beş dakikalık bir anlatım olacak. Ee, öncelikle katmanlar panelini getirelim ekrana. Şimdi katmanlar panelinde e, bunu bakın burada Çağrı Uslu gitmiş. Evet, burada gördüğünüz gibi iki tane aynı görselden var. O zaman ben burada bunu çoğaltmam lazım. C T R L J ile bu katmanı çoğalttım. Bu katmanı çoğalttıktan sonra bu katmanı akıllı nesneye dönüştürüyorum. Bakın e, burada akıllı nesneye dönüştürdükten sonra görüntü ayarlamalardan bunu siyah beyaz efekti veriyorum. Ayarlarımız aynen bu şekilde kalıyor. Şöyle. Tamam, basıyorum. Siyah beyaz efekti de vermiş oldum. Sonra filtrelere geleceğim. Filtrelerde bunun e, benim çizim gibi gösterebileceğim seçenekler var arkadaşlar. Filtre menüsünden filtre galerisine geliyorum. Filtre galerisine geldikten sonra arkadaşlar ben daha önce hazırladığım için direkt hazır ayarlar geldi. Burada sanatsal kısmına geliyorsunuz. Sanatsal. Sanatsal kısmından da renkli kurşun kalem kısmına geliyorsunuz. Renkli kurşun kalemi seçtikten sonra onunla ilgili ayarlar burada mevcut. Kurşun kalem genişliğini üç, kontür basıncını yedi, kağıt parlaklığını elli yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sanki bir çizimmiş gibi olacak bu görsel. Ve bunları dedikten sonra tamama basıyorsunuz. Bu efekti vermiş olduk. Şimdi yarısı gördüğünüz gibi bu görselin yarısı ilk önceki resim, yarısı da nedir? Bu çizim alanı oluyor. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Öncelikle C T R L J ile, pardon, şunu çoğaltacağım. C T R L J ile bunu çoğaltıyorum ve bunu üste alıyorum. Şimdi ben yarısını çizim, yarısını gerçek e, görsel nasıl yapabilirim arkadaşlar? Kim söyleyecek? Evet, o kadar ders gördünüz. Nasıl yapabilirim? Alttaki görseli nasıl çıkarabilirim? Bakın bu altta kaldı. Alttaki görseli nasıl çıkarabilirim?
Üste taşıyarak hocam.
Evet, hep cevap verdiğiniz bir şey. Alttaki görselin bir yarısı nasıl?
Maskele.
Evet, maskeleme. Maskeleme yapıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi burası maskeleme yaptıktan sonra ne yapacağım? Fırçayı kullanarak aşağıdaki resmin yarısını kullanacağım. Geliyorum fırçaya. Öncelikle fırça ayarlarından şunu biraz küçülterek biraz daha büyütelim. Sertliğini yüzde sıfır yapıyorsunuz. Yumuşak kenar kullanıyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Geliyorum buraya. Bakın alttaki görselim çıkacak. Gördük mü? Şimdi böyle fırça efekti vermesi için bazı fırçaları yükleyeceğim ben. Yeni fırça yükleyebilmek için arkadaşlar şuradaki fırçayı seçtikten sonra şuradaki ayarlar düğmesine basıyorsunuz. Fırçaları içe aktar diyorsunuz. Hazır fırçaları da ben size mesela şöyle bir şey vereceğim. Bunun zipli dosyasını vereceğim. Mesela ben bunu e, klasöre çevirdim. Seçtim. Bunu kullanacağım mesela. Colored Pencil Demo. Bakın uzantısı A B R oluyor bunların. Yani bu fırçadır. Fırçalarla çok güzel çalışmalar yapılabilir. Hazır fırçalarla arkadaşlar. Bunlarla ilgili de çalışma yapacağız. Ben zaten yavaş yavaş Photoshop'u bitirmeye çalışıp yeni bir program göstermeye çalışacağım. Hani sizin istediğiniz bir şey varsa e, ben de hem e, çalışmış olayım ona da. Sizin istediğiniz bir program varsa bir konuşalım onu da. Ona göre hani Photoshop'u bitirip e, belki bir iki ders daha gösteririm Photoshop. Sonra yeni e, bir programa geçmeyi düşünüyorum. Bakın burada yeni bir ne yüklüyorum arkadaşlar? Fırça yüklüyorum. Yükle dedikten sonra o nereye geliyor? Bakın şuraya geliyor. Colored Pencil Demo. Bunun içerisinde bakın bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı tane fırça ayarı var arkadaşlar. Şimdi ben burada şunu bakın. Bu birinci fırça. Bunu biraz küçültüyorum. Biraz daha büyütelim. Şu şekilde uyguluyorum. Bunu kenarlara da uyguluyorum aynı zamanda biraz. Tekrar geliyorum. Başka bir fırça çeşidi. Bu değil. Yine o fırçaların içerisinde arkadaşlar. Şunu kullanacağım.
Burada bir de şunu deneyerek görürsünüz. Şunu, evet. Şu kenarlarda biraz uygulayacağım. Bakın şurada fazlalık varsa eğer düzeltmek için beyaz yapıyorum fırçanın ayarını. Normal fırçayı seçiyorum bir tane şu. Bakın buradaki fazlalığı siliyorum. Tamam mı? Bu şekilde e, beyazla kurtulmuş olduk. Şimdiki bunu yaptıktan sonra gelelim neye? Kağıt efektine. Kağıt efekti için arkadaşlar benim kullandığım şey şu. Şimdi burada kağıdımız var. Kağıt efekti vereceğiz. Kağıdımızı şöyle yapıyoruz. Sadece şu e, kağıdı seçmek için seç menüsünden renk aralığı diyorum ve öncelikle görselden rengi seçiyorum ve belirsizliği biraz artırıyorum. Şimdi şöyle yaparsam bakın güzel durmuyor. Gördünüz mü belirsizliği? Biraz belirsizliği artırıyorum arkadaşlar. Tamam dedikten sonra o kısım seçili olacak ve geliyorum bunu seçim aracılığıyla buraya sürüklüyorum. Sürükledikten sonra yırtık olan kısmı şuraya çevirmem gerekiyor. C T R L T ile şu şekilde çevirelim. Şöyle biraz da büyütmemiz lazım. Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde arkadaşlar ne yapacağım? Bunu aşağıya maskelemem lazım. Yani alttaki o çizim olan şeyin gözükmesi lazım. Ne yapıyorum? Sağ tuş yapıp kırpma maskesi oluştur diyorum. Bakın ve geliyorum bu görselde şununla oynuyorum. Bakın şu şekilde yırtık olan kısmı biraz daha şöyle ön plana getirebilirsiniz. Şöyle yaparsam Şöyle C T R T ile biraz daha çevirelim. Evet. Şöyle. Sonrasında buna efekt verebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan karıştırma seçeneklerinden gölge verebilirsiniz. Neye gölge veriyorum? Şuradaki kağıt efektine gölge veriyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da half sketch efekt diye geçiyor. Yani yarı çizim efekti diye geçiyor. Bu şekilde siz de kendi çalışmalarınızı, mesela profil fotoğraflarınızı, Instagram'daki, Facebook'taki profil fotoğraflarınızı bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Eğer mesela tam yarısı olsun istiyorsanız da geliyorum buraya, beyaz fırça işaretliyken şu şekilde yapıyorsunuz. O sonradan müdahale edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde. Şunu da yazalım. Maskenin maskelenmiş oldu da o yüzden tekrar silip bunun üstüne yapmam lazım.
Evet, bu da böyle bir efekt çalışması. Yine burada da çok kullanabileceğiniz bir şey. Yani kendinizle ilgili şeylerde kullanabilirsiniz. Kendi profillerinizde. Yine bu da başka bir şey için de kullanılabilir. Afiş için kullanılabilir. Her şey için kullanılabilir arkadaşlar. Güzel bir örnek oldu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bunu da